Doğup büyüdüğümüz Dersim'in köylerinden. Köyümüz Peri suyunun, Peri Irmağı'nın kenarında. Peri Irmağı'nın kenarında ve Peri'ye adanmış bir şiir. Bu ırmakta tabii köyümüzün hemen yanı başında olduğu için küçüklüğümüz yanında orada geçti. Bayağı bir girdik çıktık ırmağa. Belamızı da, dermanımızı da, Mevlamızı da bulduk. Bu yüzden bir şiir aradık. Peri Mavisi. Rüzgar tanrılar diyarını yalayıp geçiyordu. Dağlar ırmaklara eğilmiş, göğe uzanan ağaçlar birbirine yaslanmıştı. Bulutlar arasında bir tutam güneş toprağı silmiş, meşk eğiyordu. Yanında eşek dikeni, ötesinde bir dilim peri mavisi vardı. Bu mavi bir başkaydı. Ilık kadife misali. Batık köy ve uygarlıkları sessizce bağrına gömmüştü. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.